Oh, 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 oh. Heh. Ne oldu burada?
Kavga çıkmış. 4 kişi ölmüş amirim.
Görgü tanığı var mı?
Var amirim.
Çağırın gelsin. Gel. Ne oldu anlat.
Amirim ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Yahu lakırdıyı bırak. Olay nasıl vuku buldu onu söyle.
Amirim 4 kişi bir kişiye saldırdı. Hem de şişle. O da hepsini hakladı.
Nasıl bir adamdı?
Çok yamandı. Bay bay diyerek bana bu parayı bıraktı.
İstanbul'a ceset yağıyor bugün, ceset. Tövbe estağfurullah.
Sefir Hazretleri, Galata Müşiri Filinta Mustafa namında biri sizi görmek ister.
Hoş geldiniz.
Galata Müşiri Mustafa.
Buyurun. Size ne gibi yardımda bulunabilirim?
Bildiğiniz üzere 5 tane vatandaşınız dün Galata'da öldürüldü.
Evet. Güneyliler. Defin işlemleriyle uğraşıyoruz. Umarım zabitan bu işi çabuk çözer.
Merak etmeyin. Neden geldiklerini biliyor muydunuz?
Hiçbir fikrim yok.
Anladım. Adamların hepsi kalbinden vurulmuş. İlginç. Değil mi?
Ne?
Maktullerin kimlikleri bizdeydi ama siz Güneyliler dediniz.
Efendim?
Adamlar Güneyliydi dediniz.
Giyim kuşamlarından zannediyorum böyle bir intibaya kapıldım.
Asıl ilginç olan şu ki yaptığımız araştırma bizi bir otel odasına götürdü. Bakın ne çıktı. Ölen Güneylilerin fotoğrafları ve sizin adresiniz.
Müşir Mustafa, ne demek istiyorsunuz?
Demek istediğim şudur ki Sefir Efendi, daha yeni bir ülkesiniz. Biz ise 600 yıllık devlet-i Aliye-i Osmaniye'yiz. İmparatorluğumuzun başkentinde gelip operasyon yapacaksanız buna izin vermeyiz. Bilesiniz. Şimdi efendilikle tekrar soruyorum. Bu konu hakkındaki bilginiz nedir?
Bu konuda bir şey bilmiyorum.
Kit diye birini tanıyor musunuz?
Kit. Hiç duymadım.
Peki. Öyle olsun. İyi günler.
Hemen The Kid'i bulun.